Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Bitcoin dün haftalık kapanışını yaptı. Haftalık kapanış 20 haftalık üstel hareketli ortalama direncimizin üzerinde yaptı kapanışı. 39.470 seviyesiydi. 20 haftalık hareketli ortalama 39.865 seviyesinde kapanış yaptı. Tabii ki burada iki kapanış görmemiz lazım. Bu haftada bir kapanış görmemiz lazım. Şu an için ve uzun zamandır 50 haftalık hareketli ortalamanın üzerindeydik ve şu an için 20 haftalık hareketli ortalama üzerine çıktık. Bu gayet güzel ama dediğimiz gibi bunun üzerinde bir kapanış daha görmemiz lazım. Bu hafta 39.470 seviyesi, yukarıda da 20 haftalık basit hareketli ortalama 43.640 seviyesinin kapanışını görmemiz lazım. Tabii ki burası hemen hemen göreceğimiz bir nokta değil ama önümüzdeki günlerde bu bölgeyi takip ediyor olacağız. Hemen günlük grafiğe bakalım. Hatta günlük grafiğe geçtikten sonra dün bahsetmiştik. Bir negatif uyumsuzluktan bahsetmiştik. Bu negatif uyumsuzluğun RSI tarafında negatif uyumsuzluk olduğundan bahsetmiştik ve bir düşüş gelme olasılığından bahsetmiştik. Şöyle baktığımız zaman dün özellikle bakın bu bölgede RSI tarafında bir negatif uyumsuzluk vardı. Fiyat hareketleri yükselmesine rağmen RSI tepeleri birbirinin altında tepeler yapıyordu. Ve şöyle baktığımız zaman hemen gösterelim arkadaşlar. Şurayı da silelim, temizleyelim. Bakın burada fiyat hareketleri yükselirken, şu bölgede fiyat hareketleri yükselirken bu bölgede RSI aşağı doğru devam ediyordu. Ve bu bölgeden bir buradaki dip nokta 41.142 bölgesinin kırılmasıyla beraber negatif uyumsuzluğun çalışabileceğinden bahsettik. Ve gördüğünüz gibi bu bölge kırıldıktan sonra yaklaşık 39.800 39.200 seviyelerine kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Ve bu düşüşle beraber uzunca bir süredir takip ettiğimiz yükselen trend de maalesef aşağı doğru kırılmış oldu. Şu an için yükselen trendin altındayız. Tabii ki burayı retest edebilir mi? Onu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Ama şu anki ortamda nakitte kalmanız kısa vade için gayet olumlu olacaktır. Burada da kendine minör bir yükselen kanal oluşturdu. Şu an için oluşturmuş olduğu bu yükselen kanalın da alt noktasındayız. Bakalım burada negatif yarı yol formasyonu mu olacak, düşüş devam mı edecek, yoksa burada fake out yapıp veya yükselen trende reteste mi gelecek veya yoksa tekrar retest yapmadan kanalın yükselen trendin üstüne mi çıkacak, onu göreceğiz arkadaşlar. Bir de burada gelen alçalan trend pembe çizgimiz var. Bu nokta bizim için çok çok önemliydi. Bu noktaya iğne attık, dokunduk ama hiçbir şekilde yukarıya geçmekte başarılı olamadık. Şu an için Bitcoin tarafında bir dönüş durumu var. Tabii ki dönüş derken yani tekrar 30 bin lira düşüyor anlamında değil. Bir tepede düzeltme durumu var. Çünkü negatif uyumsuzluklar çok fazlaydı. Bu negatif uyumsuzlukların düzeltilecek elbet. Fiyat hareketleri belli bir yere kadar düşüşü gayet normaldir. RSI tarafında baktığımız zaman RSI'nin artık 70 bölgesinin üzerinde olduğu, fiyat hareketlerinin çok fazla şiştiğini söyleyebilirdik. Bir düzeltme gayet normaldir arkadaşlar. Geri çekilmeler normaldir. Ama buradaki yükselen trendin kırılması şu an için canımızı sıkan tek nokta. Onun için şu an için nakitte olmanız lazım ve önümüzdeki süreci takip ediyor olmamız lazım. Eğer ki tabii ki şöyle bakın saatlik, hatta 2 saatlik grafiği alalım. Şuradan bu bölgede bakın ikili dip formasyonu şurada, ikili tepe formasyonu burada çalışmıştı. Tabii ki Bitcoin'de şöyle bir yükseliş vardı. Bakın bu bölge gelip geri geliyor, tekrar bura, tekrar bura ama her zaman yükselen trendin üzerindeydik. Bu bölgede bakın yükselen trendin şu noktada üzerinde kalmayı başaramadık ve altındayız. Tabii ki burada bir negatif yarı yol formasyonu olabilir mi? Bakın şu şekilde aldığımız zaman bakın şöyle bir negatif yarı yol formasyonu olabilir mi? Bilemiyoruz. Eğer olursa o zaman düşüşler nereye kadar devam edebilir? Hemen ona bakalım. Bakın bu bölgeden geldikten sonra eğer kırılım gelirse 38.600 seviyelerine kadar düşüşlerin gelmesi gayet normaldir arkadaşlar. Biliyorsunuz bu 38.600 seviyesi hem 100 günlük hem 200 günlük üstsel hareketli ortalamanın destek olarak tutunduğu bölge. Muhtemelen bu bölgeye kadar bir düşüşün gelme olasılığı var arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Ama bu bölge eğer gelirse bence iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Çünkü buradan geldikten sonra tekrar muhtemelen 41.000 seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi gayet normal karşılanacaktır. Ve Bitcoin'de şöyle artık yavaş yavaş akümülasyon süreci başlaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü uzunca 10 gün yeşil bir mum yaktıktan sonra 2 gün kırmızı mum yaktık ve 3. günündeyiz şu an için. Ve artık yavaş yavaş Bitcoin'in bir durulması gerekiyor. Yatay hareketine devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün dikkatli olmanızda fayda var. Bugün ve yarınki günlerde dikkatli olmanızda fayda var. Bugün 38.600 seviyelerine kadar düşüşler gelebilir arkadaşlar. Kesin gelir demiyorum ama gelme ihtimali var. Ama buradan tekrar bu beyaz yükselen trendin içerisine giriş yapar ise 41.000 seviyelerine kadar yükselişinde gelmesi gayet normal karşılanır. Söyleyeceklerimiz Bitcoin tarafında şu an için bu. Dominans tarafına bakalım. Dominanstaki durum nedir arkadaşlar? Evet, dominanstaki duruma baktığımız zaman da şu an için gördüğünüz gibi 49.07 bölgesinden bir satış yemiştik. Dominans tarafında şurada da ikili tepe formasyonu çalışmıştı. Ve bu bölgeden bakın bu bölgeden nereye kadar, şu kırılım noktasından aşağı kadar bir düşüşün gelmesi gayet normal. Şu an için bu bölgelerden tekrar dominans geri dönecektir arkadaşlar.
Geri dönüp buraya çarpıp tekrar geri gelebilir. Ama bu bölgelerden tekrar yukarıya doğru hareketin devamının gelmesi beklenebilir dominans tarafında. Dominans önümüzdeki günler yükselişine yine devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki dominans yükselsin, Bitcoin yükselsin. Nasıl olsa altcoin'lere de sıra gelecektir. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Son olarak Tether tarafına bakalım. Tether bizim için önemli. Hemen evet, Tether'e baktığımız zaman hemen bakın Tether tarafında da negatif uyumsuzluk düzeltiyorum. Negatif yarı yol formasyonu devam ediyor. Günlük grafiğe baktığımız zaman günlük grafikte malumunuz ikili tepe formasyonu çalışmıştı ve şu an için Tether'deki beklentim 3.06 seviyesine kadar düşüşlerin gelmesi. Tabii ki bu hemen gelecek bir durum değil arkadaşlar. Bakın buradaki iki tane yeşil 100 günlük hareketli ortalama üstsel ve basit hareketli ortalamanın arasında sıkışmış durumda. Bu bir süre daha yatay devam edebilir. Ama yatay devam ettikten sonra buradan düşüşün geldikten sonra 3.06 seviyelerine kadar Bitcoin'in de 44.000 seviyelerine kadar gitmesi beklenir. Ama bu hemen olacak bir durum değil arkadaşlar. Süreç tabii ki yavaş yavaş işleyecektir. Ama şu an için görüntü genel manada Bitcoin'de kısa vade için olumsuz ama uzun vade için olumlu arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.